Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, likelamayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kucak dolusu öpücükler, sevgiler söylüyorum. Şimdi e, bugün sizlerle bir milföyden mantı yapalım istiyorum. Çok pratik, çok kolay. Yani ben ham- hamur açmasını pek bilmediğim için milföyden çok güzel, harika bir lezzet olan mantıyı yapacağız sizlerle. Şimdi gelin başlayalım. Ben şimdi sizi çevireyim. Ondan sonra mantımızı yapalım. Bakalım beğenecek misiniz? Pratik, kolay, hemen yapılabilecek bir tarif vereceğim sizlere. Evet, şimdi başlayalım. Şöyle hemen sizleri çeviriyorum. Evet, şöyle milföyümüz var. Şimdi bunu açacağım. Tezgahımı sildim. Tezgahım temiz. Şimdi şöyle altı naylonlu olan kısma gelsin. Bazıları çünkü daha donuk vaziyette ama biraz sonra onlar da çözülürler. Şöyle naylonlu kısımlarını alta getiriyorum. Şu şekilde şöyle açalım. Şöyle koyayım. Şöyle çözülmüş. Evet, şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım. Şurada iki tane var. Evet, milföyden pratik bir hemen mantı yapacağım sizlere. Bunlar burada çözülmeye dursunlar. Beklesinler. Şöyle şunları da deneyeyim. Kasem var. Bunun içine kıymamı koyuyorum. Yani yarım kilo kadar bir kıyma yeterli oluyor. Belki de fazla bile gelebilir. Tam ben ölçüsüne bakmadım şimdi. Şuradan karabiber. Evet, şimdi karabiberimiz ve pul biberimiz. Şu, şu kenarında dökülenler var. Şimdi bir çay kaşığıyla şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber. Evet, şimdi şöyle yine çay kaşığıyla pul biber ekliyorum.
Şuraya koyabiliriz bunları. Evet, şimdi soğanımızı ekleyeceğiz. Bir tane soğan koyacağım. Şöyle küçük bir soğanım kalmış. Onu kullanacağım. Soyup geliyorum yanımıza. Evet, şimdi şöyle robotuma soğanımı yıkadım. Şöyle bölüp koyacağım. Evet, bu şekilde. Şuradan da şeyini alalım. Evet, pardon. Şöyle şurası gelmesin. Evet, şimdi robotumuza koyduk. Şöyle yapalım. Evet, hemen şöyle alıyorum kenara. Robotu da soğanlarımızı iyicene ezdim. Yani kiminiz rendeleyebilirsiniz de. Ben şöyle robotta yapmayı tercih ettim. Rendede yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da tuz atıyoruz. Şöyle. Şimdi buradan eldiven alayım. Şöyle eldivenle köftelerimizi yoğuracağız.
Karelerimiz hazır olmuş oldu. Şimdi hepsinin içine şöyle içlerimizden koyacağız. Evet, şimdi sizlere göstermek için de şöyle bir tane çekeyim istedim. Şimdi bunları böyle yaptık. Ben şimdi bunu hızlı çekiyordum ama size göstereyim istedim. Bilmeyenler için. Şöyle çaprazlamasına şöyle yapıyoruz. Sonra da bunu şu şekilde şöyle iki ucunda tekrardan şu şekilde yapıp şöyle yapmış oluyoruz. Şimdi şöyle ısıtıcıma su koyuyorum. Şöyle yapalım. Şimdi o kaynasın. Bunu da ayırayım, sonra bunu ben köfte olarak kızartırım. Evet, şimdi suyumuz kaynadı. Suyumuzu tencereye alıyoruz. Şöyle Telefonun şarjı bitmiş. O sırada şeyi, suyu koymuştum ben bir kısmına. Bir kısmında kaldı. Şöyle yapalım. Şimdi şuna un koyacağız. Şöyle biraz un koydum. Bunları da şöyle yapalım. Bunları da şu, şöyle yapışmaması için unluyoruz. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi suyumuz kaynadı. Ben hemen şuradan biraz zeytinyağı koyuyorum. E, ayçiçek yağı pardon. Birazcık dökeceğim yapışmasın diye. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle hemen tuz ekliyorum. Şöyle ben göz kararı ekliyorum. Evet. Şimdi bunları kaynadı. Suyumuz şöyle atıyorum içine. Size şöyle getireyim buraya. Şöyle göstereceğim. Evet, şu şekilde atıyorum içine. Şöyle yapışmadan.
Şöyle. Aslında hiç karıştırmamak lazım da biraz alta insin diye karıştırdım. Soğanımıza şöyle tereyağımızı koyuyoruz. Altını da yakayım. Şimdi o erisin. Şimdi pul biber koyacağım. Sumak koyacağım. Bir de çok az nane koyacağım. Yani damak tadınız neyi seviyorsa onu ekleyebilirsiniz. Ben tamamen şöyle birazcık nane, ben pul biberi şöyle koyacağım. Şöyle pul biber. O çok oldu. <laughs> Çok kaçtı. Çok az da sumak ekliyorum. Biraz ekşilik versin. Şöyle. Bir de renk versin diye. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu kadar. Şöyle hemen altını kapattım. Zaten yağı. Evet, bu şekilde sosumuz hazır. Ki isteyen salça da koyabilir. Ben salçayı tercih etmiyorum. Şimdi ben tabağımı aldım. Şu şekilde, ay dumanın üstünde. Şimdi yoğurdumuzu koyuyoruz. Üzerine şöyle. Evet, şöyle bol yoğurtlu. Evet, üzerine de hemen sosumuzdan koyalım. Evet, şöyle sosumuzdan da. Evet, sosumuzu da koyduk. Evet, mantımız hazır. Herkese afiyet olsun. Evet, şimdi mantımız böyle hazır oldu. Ben şimdi bir de tadına bakayım nasıl olmuş. Bayağı da sıcak. Hmm. Harika. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Muhteşem. Yani hazır şeyle, milföyle muhteşem bir mantı olmuş oluyor. Pratik olarak yapmak isterseniz tercih edebilirsiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler.